Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Instagram'daki komik videolara bakacağız ve tepki vereceğiz. Bir tepki videosu bu, evet. Bakalım nasıl videolar var. O zaman hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ney bu? İzmir'de yolda yürüyen bir vatandaşın boynuna yukarıdan kablo düştü. Kablo, onun tekerlek sandım. Nasıl öyle oturdu lan o? Bu ne? Evet, yine bir erkekler neden az yaşar? Çok iyi ya. <laughs> Sesine baksana. Yani video bağımlılık yaptı lan. Yani abla Kürtçe konuşunca U dönüşü yapıyor.
Evet.
Biliyorum bunu.
Zinnet Hanım'la konuşmak istiyorum. Zinnet Hanım, nasılsınız?
İyisiniz. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İşte program devam ediyor.
Acun abi. Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Acun abiye hoş geldiniz diyor.
Bütün yarışmalara teşekkür ederim.
Olabilir, olabilir.
İki takım da teşekkür ederim. Biraz
Oyunculuğa bak be. <laughs> Yorumlarda ne yazıyor? Kadın Kürtçe konuşuyor. 30 saniye sonra Acun konuşturmayalım. Öksürünce millet niye alkışlıyor? Ah be, bu dünyada adalet yok. Ne alaka oğlum? Ne yapıyor bu kolayı tek? Ne yaptın? Yuh. Al işte. Öyle bir geğiriyor ki. Sonunda çok iyi.
Baba, babam, anne, anne, oğlum, kızım, babam ve oğlum, annelerle kızları, kardeşlerim, üç kız kardeş, kardeş çocukları, bütün çocuklarım derken...
<laughs> Aynen biliyorum bunu. Yuh.
Artık koleksiyonu tamamlamayalım mı deyip buldukları isim aile.
Hepsinin birleşimi. Bu da hepsinin birleşimi. Bir de yakında bir dizi çıkacak. O neydi? Üvey Anne. Üvey Anne miydi neydi? Öyle bir şeydi ismi. Evet, tartışıyorlar. Yalnız kafayı çok kötü çarptı çocuk. Arkadaşı düştü diye gülen martılar. Harbiden lan. Gülüyor gibi. Merak ediyorum, gerçekten gülüyorlar mı? <laughs> Bence gülüyorlar. Abi çok güzel bak. Kedi çöpten bir şeyler yemek falan topluyor. Bu kedi de arabada böyle zengin kedisi falan. Camdan birbirlerine bakıyorlar. Buna şey şarkısı koymuşlardı.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun.
Yine bir Hint filmi. Bunlar bilerek mi yapıyorlar acaba daha fazla izlensin diye? Çünkü bunu yapan bir insanın beyni yok mu yani? Bundan daha beterleri var. Şu en basitleri bence. Adam duymuyor yani, sesini falan duymuyor mu ya? Kadın adama seslenemiyor mu? Evet, şimdi bakışma geliyor.
Bence bilerek yapıyorlar. Bunu da biliyorum. Abi çok iyi. Adam imana geldi köpekleri görünce.
Allah belanı versin, hacca gideceğim.
Yuh.
Vallahi hacca gideceğim.
<laughs> Hacca gideceğim. Bağırıyor.
Vallahi hacca gideceğim.
Tamam lan git hacca git.
Ne? Oğlum kızlar var lan.
<laughs> Deprem oluyor deyince uyanmıyor. Kız deyince uyanıyor.
Ne?
Kurgu mudur acaba? Lan davulu parçaladın. Adamın eli de gitti lan arada. Amacın ne kardeşim senin? Öyle vuruyorsun. Yine bir Hint saçmalığı geliyor. Of ne iyi montaj. Havada tuttu. <laughs> Abi ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Havada bakışıyorlar. 10 yılın sonunda çok saçma video. Çok. Şu çok saçma video.
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı? İzlemeyecek misiniz? 8.30'da başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal verir?
<laughs> Hangi kanal veriyor?
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Hangi kanal verir?
Bir kanalda olsaydı, kanalın ismini öğrenseydi yine izlemezdi bence. <laughs> Ya böyle olacağını bilmiyor muydun zaten? <laughs> Yandım anneanne yandım. Aferin kardeşim. Aa bu çok kötü. Bak. O ses nereden çıktı? Belinden mi çıktı acaba? O değil de nasıl osuruyorsun öyle ya? Ama belli bak çok canı yanmış bence. Sonda ağlıyor bence. Bu neymiş? Sonra erkek çıkacak kesin. <laughs> Ya bu kadar da değil yani. Bu kadar da kibar değil. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.